Adam yetinmiyor. Ben diyor sadece kendimi tayin etmeyeceğim. Ya muhalefeti de tayin edeceğim. Ya muhalefeti de dizayn edeceğim. Kiminle yarışacağıma ben karar veririm diyor. Ülkeye bak ya. Ülkeye bak. Bunu yargıda yargılananların hırsız mıdır, arsız mıdır bundan bağımsız söylüyorum. Biz hiç kimseye savunacak değiliz. Kimsenin de arka bahçesi değiliz Allah aşkına. Bağımsız, bağımsız bir hareketiz. Ama Tayyip Bey şu an yanlış yapmaktadır. Sadece kendi geleceği ve kendi iktidarı için korumacı davrandığında adaleti yerle bir etmiştir. Bu çok kötü bir durumdur. Yüksek Seçim Kurulu bu konuda en nihai kararı veren mahkemedir. Yüksek mahkemedir. Diyelim ki ilçe seçim kurulu karar verdi. Karşı tarafta iki aday var. Adayın biri de tuttu. Dedi ki efendim biz bu kongrede haksızlıklar gördük, yanlışlıklar gördük. Başvuru yaptı. İlçe Seçim Kurulu, İl Seçim Kurulu'na havale etti. İl Seçim Kurulu da en nihayetinde Yüksek Seçim Kurulu'na söyler. Yüksek Seçim Kurulu'nun üstünde bir mahkeme yoktur. Bütün kararları son karardır. Bunu nereden biliyoruz? Bugüne kadar bütün uygulamalar ve anayasanın gerek yani ilgili hükmü bunu söylüyor bize. Kendisi referandumda 2000 kaçtı o? 16 mı? 17 miydi bilmiyorum. Evet hayır referandumunda tuttu. Mühürsüz oy pusulalarını bile saydırdı. Kimse gıkını çıkarmadı. Şu anda yaptıkları o cesaretin getirdiği işler. Kimse bana diyemez ki ya ne diyorsun sen? Adamlar 3 kağıt yapmışlar, 4 kağıt yapmışlar. Şu andaki sistemde bütün partilerin kongreleri 3 kağıttır, 4 kağıttır. Senin yaptığın kongreler çok mu düzgün? İki aday çıkarsa tutar delegeyi alır, en iyi yere koyar ki bana oy versin diye. Yemek yedirir, konuşur, onun aklını çeler, gerekirse para da verir. Siz gidip oy isterken halkın o yoksulluğunu sömürmüyor musunuz? Para, pul, kömür, gıda ihtiyaçlarını karşılayacağım, bana oy ver demiyor musun? En büyük rüşvet orada başlıyor. En büyük rüşvet.